Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu Yatırım Direkt sunar.
Herkese merhaba, Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta değişik risk gruplarına ilişkin değişken fon önerileri paylaşmıştık. Öne çıkan çeşitli sayıklar nedeniyle bazıları getiri, bazıları riskin yönetimi itibariyle öne çıkan değişken fonları. Bu değişken fonlarla ilgili bazı bilinen yanlışları göstererek bunlarla ilgili konuşmuştuk. Bu hafta da gene değişken fonlara benzer olarak fon sepeti fonları var. Yine portföyüyle ilgili riski profesyonellerce bir varlık alokasyonu yapılarak yönetilsin diyenler için ideal. Bunlardan birkaçından bahsedeceğiz. Ama hemen öncesinde işte piyasada oluşan durumla ilgili bir iki yorum yapmak istiyorum. Esasen tabii her ne kadar küresel risk iştahındaki bir durumu referans olsa da bir savaş durumu Orta Doğu'da. Burada bizim borsamızın oldukça sert yanıt verdiğini, biraz daha emsallerinden negatif ayrıştığını gördük. Ben burada esasen her ne kadar bölgeye sıçrama ihtimali olması hasebiyle bir fiyatlama etkisi olsa da bunun biraz da faiz fiyatlaması olduğunu düşünenlerdenim. En nihayetinde yükselen bir faiz ortamı içerisindeyiz ve yükselmeye de devam edecek gibi görünüyor. Önümüzdeki Perşembe günü, yani yarın bir para politikası kurulu toplantısı var. Beklentiler beş yüz puan artış yönünde, yani otuzdan otuz beşe çıkacağı yönünde. Ben biraz daha belki bu oranın düşük olacağını düşünen taraftayım. İşte iki buçuk yapılabilir. Sonra Kasım'da da bir daha bir iki buçukla belki otuz beşle yeni yıla girmiş olabiliriz, girebiliriz diye düşünüyorum. Esasen çok da büyük bir piyasa üzerinde satın alındığı için bu beş yüz baz puanlık bir artış ya da genel olarak faizlerin yukarıya gideceğine ilişkin bir beklenti oluşturulduğu için burada bir piyasaya çok fazla bir etkisi olacağını düşünmüyorum. beş yüz baz puan değil iki buçuk, beş puan değil iki buçuk puanlık bir artış yapılırsa belki dolarda ilk başta kısa süreli bir hareket görürüz. Borsada gene yukarı yönlü daha pozitif bir etkisi de olabilir. Dediğim gibi çok fazla uzun soluklu şey bir durum yaratmaz ki, çünkü zaten faizin yükseleceği satın alınmış durumda piyasaca. Dediğim gibi burada belirli bir süre sonra tabii asıl belirleyici olan faizin yükselmesinin yanı sıra bir de bankaların elinde bulunan likiditenin şu anda fazla, fazla olduğunu görüyoruz, gözlemliyoruz. Rakamlar bunu ortaya koyuyor. Likiditeyi fazlalığı tabii bankaların mevduat faizini yükseltmeleri yönünde bir engel. Ancak faizlerin, piyasadaki faizlerin yükselmesi de enflasyonla mücadelenin bir gereği. Bu nedenle kredi kanallı sıkılaşmaları, işte zorunlu karşılıklarla başlanılan bu Likiditeyi azaltma çabalarının ben artarak devam edeceğini, özellikle de seçim sonrasında bayağı sertleşeceğini düşün-, düşünüyorum. Ama o zamana kadar piyasa faizlerinde böyle bir yukarı seyir devam edecek. Hisse senedi düşüş de esasen bununla da biraz ilişkili. Bu açıdan geçtiğimiz yıllardaki salt al riski, gör getiriyi, perspektifli yatırım yaklaşımının artık biraz revizyona ihtiyacı var. Yurt dışında bile sıklıkla konuşulan yüzde altmış tahvil, yüzde kırk o çok efsane şeydir o dağılım. yüzde kırk hisse, yüzde altmış tahvil şeyi geçtiğimiz yıllarda bolca dayak yemişti bu dağılımla hareket eden yatırımcılar tahvil tarafından. Şimdi artık onların tekrardan canlanmaya, o konuşmaların tekrardan canlanmaya başladığını görüyoruz. Bizim tarafta da hep daha önceki yayınlardan takip edenler işte faize biraz yer açma, portföylerde yer açma eğiliminin özellikle yılbaşından sonra da artan bir periyotta devam edeceğini düşünüyorum. Bu açıdan da değişken fonlar, işte fon sepeti fonları ya da sizin yaptığınız bir varlık alokasyonuyla risk profilinize uygun olarak yaptığınız bir varlık dağılımıyla seçtiğiniz fonların önemli olduğunu düşünüyorum. Burada klasik yumurtaları tek sepete koymama durumunun biraz daha koruyucu, biraz daha portföydeki getirileri arttırmayı değil de daha çok korumayı hedefleyen, bir ölçüde de korumayı hedefleyen bir yapının artık yatırımcılar nezdinde zaten kafalarda oluşmaya başladığını gözlemliyoruz. Şimdi fon sepeti fonlarıyla da ilgili öncelikle değişken fonlara göre bariz avantajı bu fon sepeti fonlarının vergi. Ünvanında yabancı ya da döviz ibaresi yoksa bir fon sepeti fonu stopajdan muaf, ne kadar tuttuğunuzdan bağımsız olarak. Burada da aynı değişken fonlar gibi bütün fon sepeti fonları aynı durumda değil. Bunlarda başlıca şey risk grubu, başlıca ayrıştırıcı. Yani risk grubu taşıdığı varlık alokasyonunun ne derece volatil olduğunu, ne derece düşme potansiyeli taşıdığını, düşme riski taşıdığını ortaya koyan bir şey. O yüzden fon sepeti fonu alırken de risk grubuna dikkat ederek almakta fayda var. Dedikten sonra ilk düşük risk grubunda yer alan fon sepeti fonu, İş Portföy Fon Sepeti Fonu I L Z. Bunun risk grubu iki. Burada çok hisse senedi taşımak istemeyen yatırımcılar için oldukça uygun. Daha çok yani yüzde yirmi iki mertebesinde Eylül ayı dağılımına göre para piyasası fonu ve mevduat taşıyor. yüzde yirmi üç ölçüsünde yabancı borçlanma araçları ve Eurobond taşıyor. yüzde yedi altın taşıyor. Ve yüzde sekiz dokuz gibi burası şey, iş portföyün genel yaklaşımını da gösteriyor, bazı fonlarında var. yüzde sekiz dokuz gibi de yirmi yıl ve üzeri A B D hazine bonosuna yatırım yapan bir E T F var, T L T diye geçen. yüzde sekiz dokuz oranında da bunu taşıyor. Yani daha çok T L ve döviz faiz ağırlıklı bir fon olarak değerlendirebiliriz. yirmi dört aylık Perspektifte yirmi dört ayın yirmi dördünde de pozitif getirmiş. Yani negatif getirdiği bir ay yok. Onu da belirtelim. Peki getirilerde ne yapmış? Aylık son bir aylık performansı yüzde iki nokta yetmiş sekiz, yılbaşından bugüne yüzde kırk yedi nokta yirmi yedi, bir yıllık performansı da yüzde elli dokuz nokta kırk dört gibi bir getiriyle bitirmiş bir yılı. Yani aldığı riske göre negatif getiri, daha önce negatif getirili bir ay, aylık getiri olmaması, aldığı risk paralelinde getirisi cazip görünüyor. Özellikle hisse senedi taşımaktan imtina edenler için. Bir diğer e, fon öneri, yani biraz daha hisse senedini bir tık arttıralım, işte biraz daha risk alabiliriz diyenler için, yani daha temkinli olmayı düşünenler içinse A R L var. Ak Portföy'ün birinci fon sepeti fonu. Bunda risk grubunun üç dört aralığında olacağı vaaz edilmiş. Bunda da aylık getiri yüzde bir nokta seksen sekiz, yılbaşından bugüne yüzde kırk üç nokta otuz beş, yıllıkta da yüzde elli yedi nokta kırk yedilik bir getiri görüyoruz. yirmi dört aylık perspektifte sadece üç ay negatif getirisi olmuş. yirmi bir ayı pozitif kapamış. Gene buna yakın, orta yüksek belki bir risk grubunda değerlendirilebilecek bir fon sepeti de F Z J, FIBA Portföy birinci fon sepeti fonu. Bunun da risk grubu beş. Baktığımız zaman Eylül ayı performansı halka arzla hisse senedi halka arzlarına katıldığını görüyoruz. yirmi üç aylık bir performans var geçmiş. yirmi üçünde de pozitif getiri sağlamış. Yani negatif getirili bir ay bunda da yok. E, aylık yüzde iki nokta yetmiş altı, yılbaşından bugüne yüzde kırk altı nokta yirmi bir ve yıllık olarak da yüzde altmışlık bir getiri sağlamış ki bu da aldığı risk grubuna göre oldukça cazip görünmekte. Sizin de işte dikkatinizi çeken, sormak istediğiniz fon grupları ya da fonlar olursa lütfen yorumlara yazarsanız onlara da cevap vermeye çalışalım deyip bu haftayı da böyle bitirelim. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim.
Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu Yatırım Direkt sundu.